Sevgili Y K S öğrencisi, bu içerik senin için çok ama çok önemli. Neden dersen soruları çözemememizin nedenini ve bu çözemediğim sorularda nasıl bir şey öğreniriz'i konuşmak istiyorum. Arkadaşlar burada bir öğrencimin çözemediği ve bana gönderdiği bir soru var. Kimyada ikinci üniteden atomun yapısıyla ilgili bir soru bu arkadaşlar. Çoğunuz da bu konuyu görmüşsünüzdür. Şimdi size soruda arkadaşlar soru kökünde bazı öncüller verilir, bilgiler verilir. Ve bu bilgilerden sizin çıkarım yapmanız istenir. Daha doğrusu soruyu çözmek istiyorsanız size verilen öncüllerden çıkarımlar yapmanız lazım. Bazı sonuçlara varmanız lazım. Mesela bu sorudan ben dört tane çıkarım yaptım. Diyelim ki x, x on ikiye yirmi dört ya, buradan atom ve kütle numarasını çıkarabiliyor olmanız lazım. Ama en önemli, en önemli nokta aslında şu. Y'nin farklı tip atomları diyor ya. Bu, bu, bu sorudaki kilit, e, öncül. Buradan şuna ulaşıyorsunuz. Y'nin izotopları vardır. İşte bu soru aslında izotop kavramına hakim olup olmadığını sorguluyor ama izotop kelimesini kullanmıyor. Senin şu ifadeden Y'nin farklı tip atomları ifadesinden Y'nin izotoplarının bileşik yaptığını anlamanı bekliyor. Tamam, bu dört tane öncül çıkartmışım ben. Sen de soruyu çözmeye çalışırken öncüllere ulaşacaksın. Mesela bazı öncüller eksik kalabilir. Soruyu çözemeyebilirsin. O zaman hocayı dinlemeye gideceksin. Hocayı dinlerken de hocanın yaptığı öncü, e, çıkarımlara bakacaksın. O çıkarımları yazacaksın ve senin yapamadığın çıkarım hangisi? İşte yapamadığın çıkarım o soruda senin için bulanık kalan noktayı gösterir. Böylece neyi öğrenmen gerektiğini fark edersin. Aynı zamanda eğer izotop kavramı sorgulandığını görüyorsan gidip izotop kavramını M E B'in kitabından bulup üstünden geçmen gerekiyor.